Herkese merhaba arkadaşlar, ben Taha Türk. Bu videomuzda sizlerle birlikte Microsoft'un yakın zaman önce kullanıma sunduğu P C Manager isimli uygulamayı inceleyeceğiz. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Windows yapısı gereği biraz ee, tuhaf bir işletim sistemi. Nasıl tuhaf? İşletim sistemini kullandıkça zaman içerisinde işletim sisteminde gereksiz öğeler, ön bellek dosyaları ve çeşitli şeyler birikiyor ve Windows'un ön tanımlı olarak sunduğu araçlarla e, bu fazlalıkları, bu ağırlıkları ne yazık ki tamamen temizleyemiyoruz. Bu yüzden birçok farklı araç uzun yıllardır Windows platformunda kullanımda. E, bunlardan e, en çok bilinenlerden bir tanesi CCleaner'dı. CCleaner çok fazla kullanılıyordu. Bunun yanında e, kayıt defteri üzerinden çeşitli işlemler yaparak e, çeşitli fazlalıklar silinebiliyordu. Ancak burada yapabileceğiniz yanlış bir işlem bilgisayarınızın tamamen çökmesine sebep oluyordu. Bunun yanında yine kullanılan e, çeşitli şekillerde manuel olarak da bazı şeylerin silinmesine imkan sağlayan yöntemler vardı. Ancak en nihayetinde bunların hepsi bir güvenlik riski oluşturuyordu ya da verilerinizi kaybetme riski oluşturuyordu ve Microsoft tarafından sunulan çözümler değillerdi. Microsoft da buna yönelik bir çözüm geliştirdi. Esasında ne kadar yeterli e, bu tartışma konusu olsa da Microsoft'un e, bu yönde bir adım atması, yani bu konuya bir çözüm geliştirmek istemesi bence güzel bir çaba. E, bunun sonucu olarak da P C Manager isimli şu an ekranlarımızda görmüş olduğunuz uygulama ortaya çıktı. Şimdi P C Manager e, RAM yönetiminden depolama yönetimine, başlangıç uygulamalarını kontrol etmeden işte arka plan işlemlerini denetlemeye kadar pek çok aracı bir arada sunan e, bir uygulama. Bu yönüyle bence oldukça önemli. Yani e, sizin pek çok şeyi tek bir uygulamadan kontrol etmenize olanak sağlıyor. Bunun yanında e, Toolbar diye bir özellik var. E, birazdan tabii özelliğine geçeceğiz bunun. Toolbar özelliği de yine Windows'ta sık kullandığınız araçlara, takvimdir, ekran alıntısı aracıdır vesairesidir. Bunlara hızlı bir şekilde ulaşmanıza imkan sağlıyor arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde uygulamayı incelemeye başlayalım ve neler var neler yok hep birlikte tanıyalım. Başlamadan önce şunu belirteyim. Uygulamada şu anda sadece Çince ve İngilizce desteği var. Türkçe ve herhangi başka bir dil desteği bulunmuyor. Bu nedenle bizim yapacağımız anlatımda İngilizce üzerinden olacak. İlk gördüğümüz sayfa Home. Home yani ana sayfada zaten hızlı bir şekilde e, yapabileceğiniz, başlangıç yapabileceğiniz en önemli, en yegane şey e, sizlere sunuluyor. Diyor ki ya biz senin sistemini henüz tam manasıyla optimize etmedik, tam manasıyla bir taramadık. Gel şu sistemi biz bir optimize edelim, ne yapıyoruz, ne ediyoruz bir görelim diyor. Bunun altında da Health Check diye bir bölüm var. Health Check'te e, sağlık kontrolü diyebileceğimiz, burada işte e, bilgisayarda e, herhangi bir hataya ulaşacak bir dosya var mı? E, herhangi bir ön bellek fazlalığı dosya var mı? Buna ulaşabiliyoruz. E, bunun yanında e, proses, burada işte daha demin bahsettiğim e, arka plan işlemlerini kontrol edebiliyoruz. E, startup burada e, Başlangıç uygulamalarını görüntüleyebiliyoruz. Yani biz bilgisayarımızı açtığımızda hangi uygulama açılıyor, bunu görebiliyoruz. Ee, Deep Cleanup, bu da dediğim gibi detaylı bir şekilde tanılama ve temizleme yapılmasına olanak sağlayan bir araç arkadaşlar. Biz ilk önce dilerseniz şu boost tuşuna bir basalım. Ben de sizle birlikte ilk defa basıyorum. Bakalım ne yapacak. Burada en önemli olan konu esasında temizlik yapmasından ziyade tam olarak neyi temizlediğini bize göstermesi bana göre. Burada böyle bir geri bildirim var mı? Şu an ona bakıyorum. Evet. P C Boost'u sanıyorum bitirdi. bir virgül bir gigabyte eee, of temporary eee, files eee, were eee, released. Yani burada bir virgül bir gigabaytlık bir fazlalık algıladığını e, söylemiş. Biz boost ettiğimizde de e, bunları temizlemiş. Yani elli sekiz yazıyordu sanırım. yüz elli sekizi RAM'in kullanımdaydı. Şu anda bu e, kırka düşmüş diyebiliriz. Şimdi buradaki sekmelerden de gidebiliriz. E, ama ben ana sayfadan sonra diğer sekmelerle hızlı bir şekilde devam etmek istiyorum. Burada neler sunuluyor, bunu görmenizi istiyorum açıkçası. Sonra zaten oraya da tekrar geliriz. Protection, güvenlikle ilgili seçenekler. Yani burada esasında Windows Defender, Defender'la bir e, bütünlük söz konusu. Windows Defender biliyorsunuz ki e, Microsoft'un Windows işletim sisteminde varsayılan olarak gelen güvenlik uygulaması ve son güncellemelerle bayağı gelişti. Yani herhangi bir antivirüs programı kullanmanıza neredeyse gerek kalmadı. Birçok güvenlik tehdidini algılayabiliyor, fidye tehditlerini algılayabiliyor vesaire vesaire. Burada yine bunları da kontrol edebiliyorsunuz. Yani burada en başta ben ne görüyorum? Virüs ve e, Threat e, Protection bölümü var. E, virüs ve tehdit koruma bölümü yani burası. E, bunun yanında altta e, Windows Update var. Burada işte güncellemeleri yapmış mısınız, yapmamış mısınız bunu denetliyor. Herhangi bir güncelleme eksikliği varsa buradan da size haber veriyor. Diyor ki sen bu güncellemeleri yapmamışsın, güvenliğin için bunları yap diyor. Bak, iyi olur diyor. E, Default Browser Settings. E, bu da varsayılan internet tarayıcısı ayarlarınız. Bunu güvenlik sekmesine niye koyarlar anlamış değilim. Yani Microsoft'un e, yakında insanlara Microsoft Edge'i dayatmasının başka bir <laughs> yol olarak bunu kullanacağını düşünüyorum açıkçası. Yalan değil. Taskbar Repair. Taskbar Repair'da bu işte e, görev çubuğu, araç çubuğu kısmını inceleyebiliyoruz. Restore Default e, Apps, varsayılan ayarları, ayarları sıfırla. Bu işte bütün uygulamaları yaptığınız ayarları ve işte o araç çubuğuna da az sonra detaylarına değineceğim araç çubuğuna eklediğiniz uygulamaları e, uygulamayı ilk açtığınız zamanki, ilk kurduğunuz zamanki haline getiriyor. Pop-up Management. Pop-up Management'ta yine dediğim gibi bu e, işte pop-up olarak da bu toolbar gözüküyor. O toolbar'da pop-up'ta gözüken uygulamaları e, görüntüleyebiliyorsunuz. Burada hatta ne var? Hemen bakalım. Enable e, Pop-up block. Ben bunu devre dışı bırakmıştım, açmamıştım. Siz derseniz açabilirsiniz. Bu kısma çok girmeyeceğim bu arada, video uzamasın diye. Bakalım, burası protection sekmesi. Ee, birazdan alt sayfalarda girmeye çalışacağız sizlerle birlikte. Storage. Storage ne? Depolama kısmı. Burada e, işte hafızayı ne kullanıyor? Hafıza dediğim RAM. Depolama alanını ne kullanıyor? Bunları hızlı bir şekilde görebiliyorsunuz. Ve ayrıca burada diyor ki e, deep cleanup, yani deep cleanup e, derin tarama. Bize diyor ki e, perform a full e, cleanup diyor. Yani işte ben diyor daha demin bir temizleme yaptım. Memory'yi bir temizledim. Ama istersen daha ayrıntılı bir tarama yapayım. E, hem işte hafızanın içerisinde, hard disk içerisinde hem de RAM içerisinde başka fazlalıklar olabilir mi diye. Scan dediğimiz zaman e, bu tarama işlemine başlıyor ve olası bir şey bulduğu zaman da e, temizliyor. Temizlerken bize soruyor muydu? Burada proceed proceed diyor. E, zaten şu an <laughs> benim bilgisayarda coşmaya başladı taramadan dolayı. Burada evet, silmeden önce bize soruyor. Burada görüyoruz arkadaşlar e, neler bulduğunu. E, aslında bayağı kalabalık liste var. Hepsini kendisi seçmiyor tabii. Siz e, burada dilerseniz silmek istediğiniz şeyleri seçebilirsiniz. Application e, Cache, uygulama belleklerine ihtiyacınız olabilir vesaire. Bunları tabii ayrıntılı inceleyebilirsiniz siz burada. Ben bunların hepsini okuyup burada şey yapmayacağım. Önerilenleri bir temizlesin bakalım. Önerilenleri temizlemesi bizim için yeterli. Zaten şu an işlevler düzgün çalışıyor mu ona bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bu kısım, yani e, clean up kısmı, deep clean up kısmı e, bu şekilde. Elbette ki e, ne kadar iyi yapıyor bu işi onu e, açıkçası diğer uygulamalarla karşılaştırıp bakmak lazım. Ama Microsoft'un böyle bir uygulamayı kendisinin geliştirmesi e, bence gayet güzel. Hemen geri gelelim arkadaşlar. Burada hmm, bize depolama ile ilgili diğer şeyleri de veriyor. Local disk. Local disk dediği şu anda Windows'un kurulu olduğu disk ve burada ne kadar alanın dolu olduğunu bize söylüyor. Dilersek e, buradan hmm, temizleme işleminin yanı sıra diğer kontrolleri de yapabiliyoruz. Mesela Manage Large Files diye bir seçenek var. Bilgisayarımızda zaman zaman büyük boyutlu dosya indirebiliyoruz. Zar arşivleri olsun, işte e, exe dosyaları olsun ya da işte belgeler vesaire olsun indirebiliyoruz. Bunları da bazen silmeyi unutabiliyoruz. Ya da yine dediğim gibi biriken dosyalar olabiliyor. Ee, bu Large Files, Files bölümünde bu bölümleri analiz ediyor. Bunları etiketleyebiliyorsunuz. on megabayt, e, işte on megabayttan daha küçük, elli megabayttan daha küçük, yüz megabayttan daha küçük, bir gigabayttan daha küçük diye seçenekler var.
Ee, burada mesela bakalım belgeler içerisinde vesairesinde tarama yapabileceğini söylüyor. Ee, View in File Explorer dediğiniz zaman bunları size File Explorer'da gösteriyor. Ee, burada tabi silme işlemi yapmıyor arkadaşlar. Onu belirteyim. Yani siz burada seçiyorsunuz. Atıyorum mesela diyelim ki bir gigabayttan küçük dosyaları göster dedik. Ee, bunları işte sonra dedik ki View File Explorer dedik. Burada ee, gördüğünüz gibi bir gigabayttan küçük olan dosyaları bize e, File Explorer üzerinde hani gösteriyor. Ee, hani herhangi bir silme yapmayı, silme yine siz geleceksiniz buradan kendiniz hangisini silmek istiyorsanız yapacaksınız ki bence en mantıklısı bu arada. Onu söyleyeyim. Ama bu dosyaları görmeniz için güzel bir seçenek olduğunu söyleyebilirim. Tekrar e, geri gelelim arkadaşlar. Bir e, sekmeyi daha geriye gelelim. E, bunun altında Storage, Storage Sense diye bir bölüm var arkadaşlar. Storage Sense'de automatically e, clean up temporary files. Yani bu ön belleğe alınmış geçici dosyaları silebileceğiniz bir sekme. Şimdi bu e, bastığınız zaman ayarları yönlendiriyor. Aynen. Ayarlar uygulamasını yönlendiriyor. E, buradaki kontrol araştırmayı biz kendimiz yapıyoruz. Geçici dosyalar zaten bu ayarlar bölümünde vardı. Bunları dilersek buradan temizleyebiliyoruz. Ya da işte geçici dosyaları e, saklayabileceği süreyi değiştirebiliyoruz. Bu geçici dosyaları otomatik temizleme olayı yanlış hatırlamıyorsam geçtiğimiz yıl gelmişti Windows üzerine. Belirli bir zaman geçtikten sonra ön bellekteki dosyaları, geçici dosyaları otomatik olarak siliyordu. Bunu kapatabiliyordunuz ama bu dosyalara ihtiyacınız olabiliyor. Özellikle yanlışlıkla kaydetmeniz gereken bir dosyayı falan sildiyseniz e, o dosya kopyalarına, geçici ön bellek dosyalarına ihtiyacınız olabiliyor arkadaşlar. Bu kısım e, bu şekilde arkadaşlar. Bunun altında bir sekmemiz daha var. E, bu da Apps sekmesi. App, burada biz neyi görüyoruz? Apps sekmesinde arkadaşlar uygulamaları yönetiyoruz. Buradaki seçenekler büyük oranda size ayarları yönlendiriyor arkadaşlar. Yani e, sadece hani ben ayarlar içerisinde kaybolmak istemiyorum, buradan direkt göreyim derseniz bakabilirsiniz. E, process, process Management. Process Management arka plandaki işlemleri burada görüntüleyebiliyorsunuz. Bunları tabi devre dışı bırakırken ya da etkinleştirirken, etkinleştirirken çok büyük sıkıntı olmaz kaynak tüketimi dışında da. Devre dışı bırakırken çok dikkat etmeniz lazım. Mesela ben burada ne görüyorum? Steam'i görüyorum değil mi? Ben bunu mesela end deyip buradan sonlandırırsam ee, Steam'de açtığım bir oyunu çalıştırmayabilir. Hatta Steam uygulamasının kendisini bile çalıştırmayabilir. Çünkü Steam ee, uygulamanın orijinalini doğrulamak için ya da oyunların orijinalini doğrulamak için arka planda bazı şeyler çalıştırıyor. Ben bunu sonlandırırsam, bu görevi sonlandırırsam Steam'in bunu yapmasına engel olacağım. Mesela arka E, planda çalışan bir diğer uygulamada Microsoft Phone Link. Ben mesela telefon bağlantısı özelliğini kullanıyorum. Bunu end deyip sonlandırırsam e, bu özellik düzgün bir şekilde çalışmayacaktır. Discord aynı şekilde, e, Windows Apps aynı şekilde, e, WhatsApp pardon. WhatsApp aynı şekilde. Bunların devre dışı bırakmanız sizin bu uygulamaları verimli bir şekilde kullanmanızı engelleyecektir. O yüzden hangi uygulamayı devre dışı bıraktığınıza dikkat edin. Ama ben şu an e, mesela Discord'u devre dışı bırakabilirim arkadaşlar. Sizin gözünüzün önünde. Burada bizi zaten uyarıyor. Bak diyor, bu uygulamayı sonlandırırsan bazı problemlerle karşılaşabilirsin. Biz eminiz diyoruz. Yani end, sonlandır seçeneğini seçiyoruz. Bundan sonra biz çalıştırmadığımız sürece Discord e, açılmayacak. Geri gelelim arkadaşlar. Burada Startup Apps diye bir bölüm var. Şimdi bu iki sekme arasında karıştırılanlar oluyor. Bu iki sekme arasında şöyle bir fark var. Burası arkadaşlar başlangıçta açılan uygulamalar. Siz sistemi açtığınız zaman bu uygulamalar devreye giriyor. Bu uygulamaları çalıştırdığınız zaman, yani burada kapattığınız bu uygulamaları çalıştırdığınız zaman bu uygulamalar kendi işlevlerini çalıştırabiliyorlar otomatik olarak. Yani bunları sonlandırmanız size sadece şöyle bir handikap olur. Mesela Drive'ı alalım. Drive'la senkronizasyon yapıyorsunuz. Ee, bunu end deyip sonlandırırsanız Drive senkronizasyonu otomatik olmaz. Her bilgisayarınızı açtığınızda Drive'ı da açmanız gerekir. Böyle söyleyeyim size. Ama bunun haricinde siz hani bu uygulamaları çalıştırdığınız zaman bu uygulamalar sonsuz bir şekilde çalışmaya devam eder. Burası siz sistemi açtığınızda otomatik olarak çalışacak uygulamaları gösteriyor. Daha deminki sekme ise uygulamaların işlevlerini gösteriyor. İkisine de ihtiyaç var. Yani bir uygulamanın official olarak çalışabilmesi için arka planda çeşitli şeyler çalıştırılması gerekiyor. E, versiyon olarak. Ama ikisi birbirinden farklı şeyler. Burada uygulamaların direkt kendisini durduruyorsunuz. Otomatik açılan uygulamaların kendisini durduruyorsunuz. durduruyorsunuz. Orada uygulamanın çalışması için gerekli olan işlemleri durduruyorsunuz. Bu ikisi arasındaki farkı e, bilmeniz önemli. Yanlış bir şey yaparsanız e, buradan da geri düzeltebilirsiniz arkadaşlar. E, Manage Apps. Manage Apps dediğim gibi ayarlar bölümüne bizi yönlendiriyor. Burada bilgisayarımıza yüklü olan tüm uygulamaları görüntüleyebiliyoruz. İstediğimizi kaldırabiliyoruz veya değiştirebiliyoruz. Artık o size size kalmış. Ee, bunun altında bir sekmemiz daha var. Microsoft Store. Bu arada bu uygulamayı da Microsoft Store'da indiriyoruz. Onun da linkini ben açıklama kısmına sizlere sunacağım. Microsoft Store tıkladığınız zaman da daha fazla uygulama için e, burayı ziyaret edebiliyorsunuz. Şimdi Toolbar sekmesine geliyoruz arkadaşlar. Toolbar'da da biz burada e, Microsoft'un çeşitli araçlarını görüyoruz. Windows için geliştirdiği araçları. Dahili araçlar var. Bunlar Windows Tools başlığı altında var. Yani burada takvim var, ekran alıcısı aracı var.
Bunun haricinde işte Recruit var, e, Calculator var. İşte bu takvim. E, işte Notepad var, not defteri. Bunları işte buraya ekleyip e, kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de web araçları var. Web araçları da internet tabanlı çalışan Windows uygulamaları. Yani bunlar yine Windows uygulaması ama internet üzerinden çalışıyor. Edge Quick e, Quick Links, hızlı Edge bağlantıları. Bu muhtemelen Microsoft Edge'deki kısa yolları e, gösteren bir eklenti. Bing Translator, bu hızlı bir şekilde Bing Translator arasına erişmenizi sağlıyor. Bunları dilediğinizi buradan ekleyip çıkartıp yukarıdaki toolbar'ı etkinleştirdiğinizde, hatta toolbar bizde etkin olması lazım. Şu bölümde, ekranın şu bölümünde bir yerde bir toolbar çıkıyor. Ee, ve yine masa üstünde bir yerde bunu dokunarak etkinleştirebiliyoruz ama orada bir erişilebilirlik sıkıntısı var. Ben kendisi açılması haricinde o toolbar'ı bulamadım arkadaşlar. Ee, o yüzden o kısmı keşfetmeyi size bırakıyorum açıkçası. Gösteremediğim için kusura bakmayın. Yani bir nevi bütün işte buradaki görmüş olduğunuz bu eklediğiniz, ekleyip kaldırabilirsiniz bu kısa yolları. Ee, bu kısa yolları hızlı bir şekilde etkinleştirmenize imkan sağlıyor. İhtiyacınız olanları buraya ekleyebilirsiniz. İhtiyacınız olmayanları kaldırabilirsiniz. Bu arada Custom Links diye bir bölüm var. Oraya da istediğiniz şeyleri e, ekleyebilirsiniz. Atıyorum YouTube'u koydunuz oraya. İşte tıkladığınız zaman direkt araç çubuğundan YouTube'a gidersiniz. Ben bu özelliği açıkçası ne kadar kullanırsınız onu bilmiyorum. Ee, yani zaten internet e, bağlantıları için direkt internet tarayıcısını tercih edersiniz diye düşünüyorum. Ama belki in- internet bankacılığı falan çok kullanıyorsanız, bilgisayarda internet bankacılığı falan giriyorsanız belki öyle şeyler için gerekli olabilir. Ama muhtemelen varsayılan tarayıcınızda değil, bunu Edge'de açıyordur. Yani o yüzden hani Edge kullanıyorsanız sıkıntı yok ama Edge kullanmıyorsanız sizi memnun etmeyebilir. Uygulamamızın genel hatları bu şekilde. Bir de e, ayarlar bölümümüz var arkadaşlar. Ayarlar bölümünde esasında çok fazla bir şey yok. Da hiçbir şey yok diyebiliriz. Burada biz ne görüyoruz? Bu settings'te bir bölüm var. E, burada akıllı temizleme var. Akıllı temizleme ne yapıyor? Belirli aralıklarda bilgisayarınızı tarıyor ve burada bulduğu e, gereksiz dosyaları, fazlalık ön bellek dosyalarını ya da işte RAM'de bulduğu gereksiz şeyleri temizliyor. Bunu tamamen otomatik yapıyor. Yani siz uygulamadan sürekli gelip ana sayfadan boost tuşuna basmıyorsunuz. Hızlandır tuşuna basmıyorsunuz. Kısacası size bunu söyleyeyim. Ee, short, e, short e, cuts. E, burada da kısa yollar ekleyebiliyoruz uygulamanın çeşitli işlevlerine. E, işte e, burada hatta hangi ayarları ekleyebileceğimize dair bir bölüm var. Onu da size göstereceğim şimdi. E, ayrıca Restore Default Settings diyerek kısa yolları sıfırlayabilirsiniz. General, General Settings var. General Settings'te de Start P C Manager e, automatically e, diyor. Bu bilgisayarı açtığında Start e, e, P C Manager otomatik başlasın, bunu ayarlıyorsunuz. Tamamen size gelmiş. E, size kalmış. Evet, İngilizce okurken Türkçe ile karıştırdık. Language. Language dediğim gibi sadece şu an İngilizce ve Çince var. Türkçe dil desteği ya da başka herhangi bir dil desteği yok.
Buraya ekleyebileceğimiz kısa yollara hızlı bir şekilde bakalım arkadaşlar. Hani ihtiyacınız olacak şeyler olacak, olabilir muhakkak. Evet arkadaşlar, bu şeyi gösteren e, bağlantıyı bulamadım. Niyeyse. Ama burada hangi ayarları ekleyebileceğiniz bir şey var. Daha demin çıkmıştı. Şu an niye çıkmadı bilmiyorum. Yani ben göremiyorum daha doğrusu muhtemelen. Ayarlar kısmında bu şekilde. Ben uygulamada bir gece modu olmasını isterdim açıkçası. Ee, onu söyleyeyim. Şimdi tekrar bu home sekmesine dönelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oradaki kısa yolları da ben sizlere göstereyim. Burada gördüğünüz gibi P C Manager RAM'imizi boşaltmıştı ama yine RAM'imizin büyük bir kısmı dolmuş. Burada Healthcare dediği bölüme tıklayarak hızlı bir şekilde bilgisayarınızın sağlığını kontrol edebilirsiniz. Sağlık dediği işte fazlalık uygulama var mı? RAM fazla kullanılıyor mu? Depolama fazla kullanılıyor mu? Gereksiz bir şey var mı? Bunları size hızlıca gösteriyor. Bu işte daha demin dediğim gibi sizin tercihinize bırakıyor dosyaları temizlemeyi. Burada siz eğer ihtiyacınız olmadığını düşündüğünüz şeyler varsa seçip silebilirsiniz. Ama dediğim gibi dikkatli olmanızı öneriyorum. Diğer kısa yollarda ilgili bağlantılara sizi yönlendirecektir. Yani burada ee, proses, proses bölümüne gittiğiniz zaman ee, gördüğünüz gibi arka plan işlemlerini size gösteriyor. Kısa yollar bu şekilde arkadaşlar. Microsoft P C Manager güzel düşünülmüş bir uygulama. Lakin dediğim gibi eksiklikleri var. Her şeyden önce CCleaner gibi ya da işte diğer temizleyici araçlar gibi profesyonel seçenekler sunmuyor. E, bu belki eleştirilebilir. Ama e, diğer taraftan son kullanıcının böyle profesyonel seçeneklere ihtiyacı var mı? O da bir tartışma konusu tabii ki. Bu sizin tamamen fikriniz. Hani ben bunu kullanıyordum ya da şu uygulamayı kullanıyordum, bana şöyle bir avantaj sağlıyordu derseniz hani uygulamayı kullanmaya devam etmenizi ben öneririm. Ama güzel düşünülmüş bir uygulama. E, ben size onu rahatlıkla e, söyleyebilirim. Umarım Microsoft bunu geliştirir. Hatta hani geliştirmekten ziyade böyle bir aracı direkt Windows'un ayarları içerisine dahil ederler. Oradan rahat bir şekilde kullanabiliriz diye ben düşünüyorum. En temeli, en mantıklısı Microsoft'un işletim sistemini daha basit, daha e, kullanıcı dostu, sadece arayüz yönünden vesaire vesaire değil yani. Direkt işte e, şişmeyecek, uzun kullanımda kabarmayacak bir işletim sistemi yapmayı başarır diyelim. Bu videomuzda sizlerle birlikte Microsoft'un yeni uygulaması P C Manager inceledik. Peki P C Manager uygulaması hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlar bölümüne bekliyoruz arkadaşlar. Uygulamayı indirmek için açıklama kısmındaki bağlantıyı kullanabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.